Ya kanka. <laughs> Oğlum şimdi de erkek versiyonuyla mı geldin?
Birader sen benim karıyla şey yapmışsın, video çekmişsin.
<laughs> Kaç yıl önceydi video?
He?
Video kaç yıl önceydi?
Sen benim Nasıl vuracağım lan?
<laughs>
Ben sana niye vuramıyorum lan?
Vurma yok şu an. <laughs> Oyunun başındayız.
Elim kolum <chuckles> Bak, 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 bak.
Hayır bak bir dakika. Ele mi geçirdin? <laughs> Bir de niye yavaş geliyor?
Araba artık benim. Ben ağırım. Lan hiç Shrek görmedin mi arabaya binip?
Yo. <laughs> Arkadaki de yavaş geliyor.
<chuckles> Kanka bir şey diyeceğim.
<laughs> Hiç hoş değil bu.
<chuckles> Eyvallah kardeşim, adamsın.
Ne demek her zaman <laughs> bir yıl aralıklarla.
Oğlum biraz ırkçı bir şakaydı yalnız.
Hayır hayır alakası yok.
Biraz ırkçı bir şakaydı.
Hiç ilgisi yok, hiç ilgisi yok.
Yani yeşil insanların sayısı az diye bunu yapabileceğin anlamına gelmiyor. A, bunun benzini gerçek benzin değil mi? Yani harcanıyor.
Evet. Evet evet evet.
Woohoo!
Tamam şimdi abi bak görevde ne diyor? Tavukları kasadan çıkar diyor. Sen tavuklarla mı gezdin? <laughs> Farkında değilsin değil mi tavuklarla gezdiğini?
Arkada tavuk mu vardı?
<laughs> Gerizekalı.
Kanka yani bedava drift'e kimse hayır demez. <chuckles> Bayağı bu ölüyor mu? Deneyeyim mi bir?
Ha, ölüyor ölüyor. Hayır hayır hayır.
Şu an.
Deneme yok, deneme yok.
Üstünden arabayla geçersem ne olur?
Ölür. Ee, düzen nasıl olsun? Düzen söyle. Yani hangi çizgide yapalım her boku binayı?
Neredesin ki sen? Eee, ya oğlum bomboş alan yap işte buraya.
Ee, arkası, arabanın kasasından cutter nerede? Arabayı nereye götür?
Efendim?
Yok bir dakika çek, önümden çekil, koyamıyorum, önümden çek. Abi bunu da şu odunları keser misin? Ben sana yakıt da getiriyorum. Koydun mu?
Eee?
Eline odunu al. Bir dakika. İlk önce bir dakika.
Yakıtı boş, yakıtı salak herif, yakıt koysana.
Yakıt nerede? Ha burada. E. Şimdi koy abi.
E, birader ben de biliyorum, yakıt olsa koyacağım zaten.
Ya bu kadar basit. İstifle bunları. Ben sana getiriyorum.
Allah yakıt olsa zaten koyacağım.
Ya ben sana getiriyorum. Dur. Bunlar biraz fazla özgür.
<chuckles> Tavukları yedim. Gıt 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 gıt.
Diğeri nerede? Tam bunlar gö- Şş, bunlar sana emanet ha.
Tavukları yedim. Ya bir şey diyeceğim.
Hadi.
Sen bana ne kadar para vereceksin?
He? <laughs> Ben sana ben sana <laughs> kaç vereceğim?
He? Ya sen bana kaç para vereceksin? Ben buna bu bu ağaçları kesiyorum.
Sen bunu eline nasıl aldın? Böyle bir şey.
Bilmiyorum, yerini değiştirdim bir şekilde ama tekrar yapamıyorum.
Türkçem bak bana bak, çok seri, çok seri, çok seri. Bak üç iki bir diyeceğim. Gördüğün şey sana girecek. üç iki bir. <laughs>
<chuckles> Hâlâ dik duruyor ya.
Evet.
Eğer gel bak şunu tahtayı bak. Koca yeşil adama da bunları yaptırıyorsun ya.
Aa, yakıtı aldım yanlışlıkla. Aa!
Ya senin ben var ya.
Kanka <laughs> neye tıklasam elimde kaldı. <laughs> Al şunu benden. Yakıtı da koy sonra.
Ben almıyorum ya. Allah sonra bak kanka sen her şeyi yıkıyor musun ya böyle?
Koy hadi koy.
<chuckles> Kanka ya sen her şeyi yıkıyor gibisin sanki.
Abi şey oluyor bak, mesela elinde bir şey var, başka alabileceğim bir şeye tıklayınca onu bırakıp onu da lock diye oluyor.
Hadi canım. Bak seni böyle dinliyorum bak.
Vallahi.
Bak seni böyle dinliyorum gel.
Nasıl? Hı.
A, Lufit bir şey mi anlatıyormuş? A, a, öyle miymiş?
<laughs> Çekil.
A! Ya ben diyorum ki üst üste koyamıyorsun ki. A, koyulabiliyor mu?
Tamam. Tamam. <laughs> Devam et, devam et, devam et. Biraz sol, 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 sol.
Şöyle.
<laughs> Kanka, kanka ekranımdan baksana, ekranımda açık ya.
<laughs>
Kanka.
Oradan bakalım zaten dur şöyle yapayım. <laughs>
<laughs> Kalsın bu böyle kalsın.
Var ya. <chuckles>
Hayır hayır. <laughs> Yatışına bak. Ekranda yatışına bak.
Hey, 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 hey!
Çalış.
Ya bir dakika, ben yeşilim oğlum. Onda bak.
Çalış. Çalış.
<chuckles> Ben yeşilim. Aynı taktiği uygulayamazsın.
<laughs> Hayır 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 oğlum, ne diyorsun?
<chuckles>
Ay buraları kesmek zorunda kal.
Rapçi olduğum zaman parayı kıracağım.
Sus. Ya kanka uğraştığın şey.
A, oldu.
<laughs>
Oldu. Oldu.
Gerizek. Onun daha güzeli var bu arada, yapabiliyoruz onu. Getirir misin şu lanet olsun? Ne? Ne? E?
Kendisi kaybettim. <chuckles>
Kanka nasıl kaybedebilirsin? Kanka bunları buraya uzun süredir koydum ya, gel gel.
O!
<laughs> Buraya yumurtlamışlar amına.
<laughs>
<laughs> Kanka baksana.
A, kırılmadı değil mi ben giderken?
Hayır kırılmadı bile.
Oğlum bir şey diyeceğim. Gerçekten yeşil insanlar olmadığı için bunlara ırkçılık yapabilirsin. <chuckles> Problem değil.
Hayır yapamazsın ya.
Shrek dışında yok.
Hayır ya. Vardır belki.
Ya aşırı kolay. Yağmur yağıyor. Ben bu hava şartlarında çalışamam. Gece de oldu ya. Ya gel yat şuraya.
Kanka saat yedi buçukta uyutuyorsun bizi, salak mısın oğlum? <laughs> Bu saatte uyunur mu?
Odunlardan bir tanesi kayboldu. <chuckles> Bak bak bak. A!
Kanka ne yapıyor? Kankam.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Hoppa. Ne oldu lan?
<laughs> Ben seni düzelt. Ya gelir misin şuraya gerizek?
Uhu!
Bu ciddi bir oyun, senin lanet olası.
<chuckles>
Kanka ne yapıyorsun gerizekalı? Oğlum ne yapıyorsun?
<chuckles> Oğlum çok eğlenceli.
Gelir misin şuraya?
Sen de gel.
Hayır ya, gel şuraya, gerizekalı mısın sen?
<chuckles> Bak bak bak. <chuckles> Böyle gidiyorum. Boynum sende de kırık mı ya?
Hayır kanka sen birazcık önde mi?
<chuckles> Birazcık önde değil, bayağı bir önde.
<laughs> Kanka nasıl yaptın bunu oğlum?
<laughs>
Oyunu kırmışsın.
Boynum kırıldı.
Oyunu kırmışsın oğlum.
A! Birader ben senin evini yapmaya yardım ediyorum. Benim evimi kim yapacak?
Ya oğlum burası senin evin işte. Gel bak gel. Burası senin.
Ya ben senin garajında uyumak istemiyorum ya.
Hayır burası burası. Gir abi içine.
Bir dakika, yemim nerede?
Gir, gir içine.
Yemim nerede? Bu tarafın yemi niye yok?
Ha?
Yan villanın yemi var.
Tamam tamam onlar olacak. Gir abi içine. Hayır oğlum daha erken kapıdan içeri girebiliyorsun ya. Eğil.
Hayır girilmiyor. A!
Bir dakika. <laughs>
İstediğim yöne yürüyemiyorum. Zarar gördüm. Beynim zarar gördü.